Alperen ve Yusuf nerede olsunlar? Efendim. Buyurun.
Pazarda.
Nerede?
Pazarda.
Pazarda.
Birisi duygu satsın, birisi duygu almaya gelsin.
Böyle duygusuz bir ortamda bunu yapmıyorum.
Pazarda duygu almak diyelim. Buna alkışlayabilir miyiz efendim? Başka daha iyi bir fikrim var diyen var mıdır? Buyurun efendim.
Gladyatör arenasında seyyar köftecilik yapan bir Türk.
Bir dakika. Yaparsın lan bunu.
Bir şey diyeceğim. Gladyatör arenasında seyyar köftecilik yapan Türk.
bir Türk.
Alkışlayalım. Bir saniye. Ben bu fikri de çok beğendim. Sizin fikriniz neydi efendim? Pazarda duygu satmak değil mi? Siz pazarda duygu satıyorsunuz. Siz de gladyatör arenasında <laughs> köfte satan bir Türksünüz. Buyurun efendim. Peki tipler nasıl olsun? Duygu tipleri nasıl olsun? Buyurun efendim.
Birisi Ali Koç tarzında Ali, Aziz Yıldırım gibi konuşsun.
Ali Koç tarzında Aziz Yıldırım gibi konuştu. Fenerbahçe bile çözemedi.
Aziz Yıldırım, Ali Koç falan deyince moralim bozuk. Ben Fenerbahçeliyim de. Peki hangisi olsun efendim?
Bence birisi.
Birisi o.
Şey, arkadaşın sesi Arda Turan'a benziyor. Değişik bir şey olur. Onunki olsa güzel olur.
Arda Turan'a benziyor.
Ses
Bir konuş
Bu kadar nasıl futbol bilgin var? Tamam öyle yapalım.
Barça'da son maçta çok kötü oynadı bence falan diyor. Ee,
Ben Aziz Yıldırım olacak ama Ali Koç tavrında.
Ali Koç tavrında Aziz Yıldırım.
Her türlü şampiyon olamayacak.
Kendisi de Fenerbahçeli zaten.
Bu arada duyguyu satan kim? Alperen mi duygu satıyor? Yani Aziz Yıldırım.
Ama Ali Koç genelde duygu satmıyor.
Tamam.
Duygularımızı alıyor.
Sen duygu satıyorsun Alperen.
Duygu satıyorum ben.
Peki nasıl bir tip olsun Yusuf?
Bütün duygulara doymuş bir zengin yeni bir duygu arasın bence.
Duymadım bir daha.
Bütün duygulara doymuş bir zengin yeni bir duygu arıyor dedi.
Wow. Ben bunu direkt aldım abi. Evet. Buyurun efendim. Hazırlanabilirsiniz.
Biz hazırız.
Oo çok güzel.
Ama tiplerimiz belli.
Evet. Köfteci Fırat olacak büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü köfteci gibi giyinmiş. Peki İlayda nasıl bir tip olsun sizce? Buyurun efendim.
Köfteciye saldıran gladyatördeki aslan olsun.
Evet, bu fikri alkışlayabilir miyiz? Aslan.
Aslandan devam, hayvanlardan devam ediyoruz herhalde.
Ama konuş, konuşan bir aslan.
Tamam.
Hazırsanız üçten geriye sayacağız. üç, iki, bir, reaksiyon show başlıyor efendim.
Pazarda ne böyle ya? Merhabalar.
Merhaba.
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 Sizin kelimeler tam çıkmıyor galiba.
Ben bana terbiyesizlik yapma. Ben Cams, baba terbiyesizlik yapma. Ben bu pazarın şeyine çoğunun çoğunun rızkını verdim. Bana terbiyesizlik yapma. Adam gibi konuşacaksın, benimle konuşacaksın, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın.
Ben sizi bir yerden çıkartacak gibiyim de yıllar oldu görmeyeli.
Yusuf'la bir daha çalışmayacağız. O yüzden tadını çıkarabilirsiniz. Evet.
Daha devamı var. Neyse.
Ya kardeşim sana mutluluk vereyim ben buradan. Gel mutluluk al, yarın bugün buraya ağlayarak gelirsin.
Bir saniye, bu gösteride bu kadar duygulanacağımı bilmiyorum.
Gel gel sen de.
Yarın bir gün buraya ağlayarak gelirsiniz. Buyurun efendim.
Yarın bir gün buraya ağlayarak gelirsiniz. Eyvallah. Gel vatandaş gel.
Aslan böyle.
Sanki İlayda
Bu biraz boğaya benzedi sanki.
Aslan biraz kabuzmuş gibi değil mi?
Aa kedi. Gel bakalım buraya. Espri yaptım dur.
Kediyim ya geldi.
Ulan bu ne lan?
Neye benziyor kardeş?
Mesai çıkışı köftemi yemeye gelmiş. Roma'nın en iyi köftecisinde aslanlar da yiyor.
Ulan bir dur. Şimdi yemek zamanı.
Ama bak önüne atıyorum ben seni. Sen aslansın, buradan yiyemezsin.
Ama önüne atıyorum ben seni. Ama önüne atıyorum ben seni. Sen aslansın.
Cinsine çaktı herhalde. Kardeşim.
Bak bana, ben sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Ah pardon, sen söyleyeceksin. Fakir.
Abi merhamet duygusunu önüne atıyorum da oradan alırsın. Tamam mı aslansın sen?
Şimdi e...
Alkışlarda kesin.
Şimdi kardeşim merhameti attın önüme, mutluluğunu da attın. Biz mutluluğu tattık zaten Beşiktaşlı olarak. O zaman bir Fenerbahçe'nin mutluluğunu görelim. Şampiyonluk duygusunu hiç tatmadım. Verebilir misin? Çocuk duyguyu tatmadım da on üç yıldır.
Onu da alırız kardeşim, onu da alırız.
O bizde yok de.
O bizde yok mu diyorum?
Evet <laughs> yok çünkü.
Fenerbahçe değil misin?
Benim pavam da var.
O, işte, o, o bizde yok maalesef. Onu sat, satamıyoruz. Onu alıp sata, satılacak bir şey değil o. Siz de bence öyle yapmayın. Alınacak satılacak şeyler değiller onlar.
E bak şimdi. E, başkanım.
Evet.
Gidebilir miyim konunuza?
Tabii ki buyurun.
Bak ben çok zordayım. Bütün duyguları tattım.
Evet. Evet.
Bana öyle bir duygu vermen lazım ki hiç görmeyeyim bugün. Görmemiş olayım bugüne kadar. Hadi bakayım ya. Aziz başkanım hadi.
Şu an o tezgahımda yok ama onu da alırız. O... Merak etme param var.
Dur!
Param var.
Merak etme param var.
Merak etme.
Bak çok...
Param var.
<laughs> Çalışan adamın işi farklı oluyor. Tamam bak sen şurada dur. Köftelerin hepsi...
Vermedin ama.
Bak ben akşama kadar buradayım. Sen şurada dur. Ben sana üç dört tane köfte pişiririm. Tövbe est- bak bana sökmez. Ben buradan kaç tane aslan alışveriş yapıyor biliyor musun?
Dur! Cümleyi bir daha kurar mısın?
Bana geçmez kaç tane aslan alışveriş yapıyor biliyor musun?
Evet. Buradan kaç tane aslan alışveriş yapıyor?
Sen sen takımlısın lan.
Fenerbahçe.
Evet.
Kardeşim bana onlar sökmez. Bana buradan kaç tane aslan alışveriş yapıyorsun sen biliyor musun?
Kaç tane?
Terbes.
Aa.
He? Terbiyesizlik yapma.
Bak o duyguyu hiç tatmadım biliyor musun?
Bana bana terbiyesizlik yapma, benim canımı sıkma. Bana, yavrum bak buraya vallahi üzülerek gelmişsin. Ben benim canımı sıkma. Ben hapis yattım bak bu tezgah için.
Başkanım, evet.
Teşekkür ederim.
Evet devam.
Başkanım karşınızda eğiliyorum. Gerçekten aşağılama duygusunu hiç tatmamıştım. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun başkanım.
Estağfurullah kardeşim. Al şuradan aslanma duygusunu. Bana şimdi oradan bir tane hakem ver.